Göbeklitepe, tarihi baştan yazdıran keşif. Uzun yıllar boyunca insanlık tarihinin avcı toplayıcı yaşamdan tarıma geçişle başladığı kabul edildi. Ancak 1995 yılında Şanlıurfa yakınlarında keşfedilen Göbeklitepe, bu bilgiyi kökünden sarstı. Çünkü Göbeklitepe, günümüzden yaklaşık 12 bin yıl öncesine, yani Mısır piramitlerinden ve Stonehenge'den binlerce yıl daha eskisine tarihleniyor. Bu alanın en dikkat çekici özelliği, T şeklindeki dev taş sütunlardır. Bazı sütunlar 10 ila 20 ton ağırlığındadır. Üstelik üzerlerinde aslan, yılan, akrep, tilki ve kuş gibi hayvan figürleri bulunur. Bu figürler, o dönemde yaşayan insanların düşündüğümüzden çok daha gelişmiş bir sembol dünyasına sahip olduğunu gösteriyor. En büyük şaşkınlık ise şu, Göbeklitepe'yi yapan insanlar henüz tarımı bilmiyordu. Yani yerleşik hayata geçmeden önce bu dev tapınak benzeri yapıları inşa etmişlerdi. Bu durum, önce tarım, sonra uygarlık düşüncesini tersine çevirdi. Artık bazı bilim insanları, önce inanç, sonra tarım görüşünü savunuyor. Göbeklitepe aynı zamanda kasıtlı olarak toprakla örtülmüştür. Yani insanlar burayı yıkmamış, bilinçli şekilde kapatmıştır. Bunun neden yapıldığı hala gizemini koruyor. Kimilerine göre kutsal alan değişti, kimilerine göre ise büyük bir felaketten korunmak istendi. 2018 yılında Göbeklitepe, UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. Bugün dünyanın dört bir yanından insanlar bu gizemli geçmişi görmek için Türkiye'ye geliyor. Kısacası Göbeklitepe, sadece bir arkeolojik alan değil, insanlığın medeniyet yolculuğunu yeniden sorgulatan bir dönüm noktasıdır.